Güzel ve mükemmel bir hava, sonbahar ve Maçka Parkı. Her hafta olduğu gibi gene sizlerleyiz. Merhum sanatçı Sezer Cumhur Önal ne diyordu? Çikolata renkli sanatçı. Ve sonbaharın gelişiyle sapsarı yapraklar. Bizim jenerasyon, bizim kuşak Sezer Cumhur Önal'ı ve o dönem birçok sanatçıyı çok iyi bilmekte. Tabii ki bunlar tatlı bir anı. yirmi birinci yüzyıl, bizler de artık yirmi birinci yüzyıla adaptasyon sağlamaya çalışıyoruz. Geziyoruz, eğleniyoruz, gitmiş olduğumuz yerleri çekmiş olduğumuz videolar sayesinde sizlerle paylaşıyoruz. Zamanı uygun olanlar, bütçesi iyi olanlar gerek İstanbul dışına gerekse İstanbul şehir içinde yapılacak olan gezilere katılıyor. Dilerseniz sizler için hazırladığımız, derlediğimiz programı hemen başlatalım. Haftanın ilk etkinliği on beş Ekim Çarşamba Lotus Trekking yapıyor. Abdülmecid Efendi Köşkü, Flüa sergisi ve Fethi Paşa Korusu gezisine gidiyor Lotus Trekking. Sizler grupla beraber hem sergi gezisi hem de Fethi Paşa Korusu içinde bulunan İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne ait olan sosyal tesislerde yemek yiyen olur, kahvaltı yapan olur veya sıcak çayları sonbaharda yudumlamak isteyenler Lotus etkinliğine gitmek için yalnızca sabah saat on buçuk ve on bir arasında Üsküdar Cem Büfe önünde bir araya gelirse katılacak. Galiba bayağı bir hı-, hızlı bir giriş yaptık. Evet, Lotus etkinliği arkadaşlar pazar günü de var. Pazar günü Bordo Mavili Köy ünvanıyla anılan İshaklı Köyü Ring Doğa Yürüyüşü etkinliğiyle sizlerle. Sizler grupla beraber ben de yürüyüş yapmak istiyorum derseniz İshaklı Köyü'nde ring etkinliği özel araca uygun katılım esaslı gidebilirsiniz. Evet dostlar, on iki on dört kilometre keyifli bir rotada yürüyüşünüzü yapmış olacaksınız. on birde yürüyüş başlayacak. Ona göre erken saatlerde giderseniz köyde yanınıza getirdiğiniz gıdalarla kahvaltı da yapabilirsiniz. Biz bize trekking on altı Ekim Perşembe bir gün sonra Büyükada Doğa Yürüyüşü etkinliğine gidiyor. Grubun etkinliğine katılacak olanlar saat on ikide Cavcav Kafe'de sizleri bekliyor. Biz bize. Ve doğa yürüyüşü var, gezi var, sohbet muhabbette adalar etkinliğinde genelde oluyor. on beş on dokuz Ekim Adersan Olimpos Çadır Kamp etkinliğiyle yirmi iki Ekim Çarşamba şehir içi gezisine gidiyor. Biz bize. Fotoğrafa merak saranlar grubun etkinliğine katıldıkları zaman Çapa Şehremini ve Cerrahpaşa'da, Koca Mustafa Paşa'da hem gezecek hem de gitmiş oldukları, gezmiş oldukları yerleri görüntü altına alacak. İstanbul Doğa diyoruz. Bilindiği üzere İstanbul Doğa genelde yazın devamlı Kınalıada Deniz Keyfi etkinliğini yaptı. Malum sonbahar ve kış aylarındayız. İstanbul Doğa etkinlikleri tabii devam ediyor. on sekiz Ekim Cumartesi günü Ömerli Barajı Esenceli Köyü kolay bir parkurda yürüyüş etkinliği açıyor. on bir kilometre kolay parkurda ben de yürümek istiyorum diyenler İstanbul Doğa'nın hesaplarını takibe alabilir. Doğa yürüyüşleri bilindiği gibi genelde ekseriyetle pazar günleri yapılmakta. Ama bu hafta özellikle diyoruz ki on sekiz Ekim Cumartesi günü grupların çoğu etkinliklerini cumartesi gününe almış. Pelit Doğa Yürüyüşleri geçen hafta grubun bir etkinliği vardı. Beykoz ilçesinde yapılan bisiklet yarışları dolayısıyla bu haftayı aldı. on sekiz Ekim Cumartesi günü Zerzevatçı Köy, Kelebek Vadisi, Mahmut Şevket Paşa Köyü rotasını yürüyecek Pelit Doğa Yürüyüşleri. Ferhat Erbil'le ben de yürüyüş yapmak istiyorum diyenler saat onda Beykoz merkezde sizleri bekliyor Ferhat Erbil. ona on geçe otobüs hareket edecek. Bunu da göz önünde bulundurun. Gezen Trek Doğa Sporları aynı gün aynı tarih on sekiz Ekim Cumartesi Bahçeköy Ring Doğa Yürüyüşü etkinliğiyle sizlerle. on üç kilometre güzel bir rotada Bahçeköy ve Belgrad ormanlarında ben de yürüyüşe katılmak istiyorum diyenler grubu hesaplarından takibe alabilir. Işık Foto, bilindiği gibi Işık Foto etkinlikleri ayda iki kez yapılmakta. Şehir içinde ender etkinlik açan, fotoğraf gezisi etkinliği açan gruplardan birinin adı Işık Foto. Sevgili Sercan ve Murat sizlere yardımcı oluyor. Bunların da yardımcıları var. Şahane bir o kadar da güzel bir grup. Fotoğrafa merak saranlar ellerindeki mevcut hali hazırda bulunan cep telefonlarıyla da etkinliğe katılabilir. Işık Foto'nun bu haftaki etkinliği nerede? on sekiz Ekim Cumartesi Fener Balat şehir içi gezisine gidiyor Işık Foto. Peki grup saat kaçta nerede toplanıyor derseniz Işık Foto saat on bir buçukta Sirkeci'de bulunan Garda Tren Garı'nda sizleri bekliyor Işık Foto. Evet, diyoruz ki doğada bir mola on sekiz Ekim Cumartesi günü. Ne dedik? Cumartesi günü etkinlik açan grup sayısı gerçekten çok. on sekiz Ekim Cumartesi Büyükada Kocayemiş zamanına gidiyor. Doğada bir mola. Grubun etkinliğine katılacak olanlar saat on bir, on bir buçukta Cavcav Kafe'de sizleri bekliyor. Doğada bir mola. on beş kilometre aynı zamanda güzel bir yürüyüş de yapmış olacaksınız. on dokuz Ekim Pazar Zerzevatçıköy Doğa Yürüyüşü etkinliği on beş kilometre bilgisini paylaşalım ve Keyifli bir rotada yürüyüş yapmak isteyenler saat en geç on buçukta köy kahvesinde Zerzevatçı'da sizleri bekliyor. Doğada bir mola. Mutlu Adımlar. Mutlu Adımlar on dokuz Ekim Pazar. Paşamandıra Köyü gezisi ve köyde serpme kahvaltı etkinliğiyle sizlerle olacak Mutlu Adımlar. Grubun bu etkinliği arkadaşlar özel araçla yapılacak. Onun da bilgisini paylaşalım. yirmi altı Ekim Pazar Karamandere Doğa Yürüyüşü ve Sucuk Ekmek Partisi ile tekrar sizlerle bir arada Mutlu Adımlar. Gün Doğarken. Gün Doğarken grubu on dokuz Ekim Pazar Büyükada Doğa Yürüyüşü etkinliğiyle sizlerle. Grubun yürüyüşüne ben de katılmak istiyorum derseniz saat on birde İskele çıkışında Büyükada İskelesi önünde sizleri bekliyor gün doğarken. yirmi beş otuz bir Ekim tarihinde Likya Yolu, Olimpos ve Deniz Keyfi. Hem doğa yürüyüşü var hem de deniz keyfi etkinliğiyle sizlerle olacak gün doğarken. World yedi kıta Trekking yirmi altı Ekim Pazar Rumeli Feneri'nde kahvaltı. Garipçe'de fotoğraf gezisi etkinliğiyle sizlerle olacak. Etkinliği anlamlı kılan U Dogs'un efsane yürüyüş lideri, rehberi Mahmut Çeçen de bu etkinlikte sizlerle olacak. Rumeli Feneri'nde yapacağınız kahvaltıda Mahmut Çeçen'le bir araya gelirseniz geçmişte yapılan doğa yürüyüşleriyle günümüzde yapılan doğa yürüyüşlerini, kamplarını mukayese edersiniz ve kendisine sormak istediğiniz ne varsa bu vesileyle öğrenmek isterseniz. Eski yürüyüşçüler de katılsın ki Mahmut Hoca, Mahmut Bey, Mahmut Çeçen sizlerle hoş dakikalar yaşasın. yirmi dokuz Ekim Çarşamba Muslera Yaşam Vadisi Cumhuriyet Kampı'na gidiyor. World yedi kıta Trekking. Bu etkinlik Gebze'de yapılacak. Onun da bilgisini iletelim. bir Kasım Pazar Yedigöller Doğa Yürüyüşü'yle ve sonrasında da Kıbrıs'ta gezi keyfine gidecek World yedi kıta Trekking. Dere tepe her yere. on yedi yirmi bir Ekim Artvin, Şavşat, Makael, Borçka. bir iki Kasım Amasra, Safranbolu gezisiyle sizlerle olacak. Dere tepe her yere. Doğa benim, macera ve doğa sporları. on dokuz Ekim Pazar Delmece Yaylası, Dipsiz Göl ve Erikli Şelalesi etkinliği için Yalova'da on beş kilometre orta zorlukta bir parkurda yürüyüşe ben de varım diyenler grubu takibe alabilir. yirmi beş yirmi dokuz Ekim trekking etkinliğini sevenler, lüksü sevenler otel konaklamalı. Hem cumartesi başlıyor, yirmi beş Ekim cumartesi, yirmi dokuz Ekim çarşamba sona eriyor. Kaş, Orta Likya yolunu yürüyor. Doğa benim, macera ve doğa sporları. Otel konaklama olduğu bilgisini de paylaştık. Oba Trek yirmi dört yirmi altı Ekim Eskişehir Odun Pazarı ve Zahra Vadisi Frig yolu yürüyüşüne gidiyor Oba Trek. on altı yirmi dört Kasım Cebeli Tarık Boğazı Büyük Fas ve Sahra Çölü gezisiyle tekrar sizlerle. yirmi altı otuz Kasım Adana Silifke Mut Küp Şelaleleri ve Belemdik Vadisi doğa yürüyüşüyle sizlerle olacak Oba Trek. Çorba rehberi diyelim. Dilerseniz devam edelim. yirmi dört yirmi dokuz Ekim Cuma günü başlıyor. Çarşamba günü son buluyor. Karya Yolu, Selimiye, Bozburnu, Serçe Limanı doğa yürüyüşü. Cebir Doğa Trekking Kampçılık yirmi iki yirmi sekiz Ekim Çarşamba günü başlıyor. Salı günü bitiyor. Kıbrıs Kültür Gezisi ve deniz keyfine gidiyor. Cebir Doğa Trekking Kampçılık. Grubun bir de bir beş Kasım tarihinde cumartesi başlayacak. Çarşamba günü sona erecek olan İçmeler'den Selimiye'ye Karya Yolu yürüyüşü var. Onun da bilgisini iletelim. My Trek. Evet, yirmi dört yirmi altı Ekim Cumartesi Pazar otel konaklamalı bir trekking etkinliği tertipliyor My Trek. İğneada Longos Ormanı trekking etkinliğine ben de gidiyorum diyenler grubun hesaplarını inceleyebilir. Tek Trek, Trekking otuz Ekim Perşembe, iki Kasım Pazar. Dalyan Ekotur Trekking etkinliğiyle sizlerle olacak Tek Trek, Trekking. Keyfi Trek sekiz on beş Kasım tatil tadında Likya yürüyüşü. Farkındaysanız Likya etkinliği de bir hayli var. Onun da bilgisini paylaşalım. Diyoruz ki ve Boy Trek yirmi beş yirmi dokuz Ekim Cumartesi başlıyor, çarşamba bitiyor. Likya yolu Kaş Derme etapı yirmi iki yirmi üç Kasım Cumartesi Pazar Yenice Ormanları Kastamonu gezisine gidiyor Boy Trek. Haftanın etkinlikler programı böylelikle sona erdi. Tabii henüz daha açıklanmayan etkinlikler var. Kimi grup çarşamba, kimi grup perşembe. Hatta son dakikada etkinlik bilgisi paylaşan gruplar da var. Ama bizler ne yapıyoruz? Her zaman olduğu gibi her gün sosyal medya hesaplarımızda yeni düzenleme yapıyoruz ve sıcak haberleri sizlerle paylaşmış oluyoruz. Değerli dostlar, haftanın etkinlikleri demişken özellikle her zaman dile getiriyoruz, söyleyeceğiz, söylemeye de devam edeceğiz. Son günlerde bilindiği gibi, son aylarda diyelim, günlerde değil de iki kelam edelim adı altında program paylaşıyoruz ve sizlere karınca kararınca bir takım tecrübemiz olan sosyal mesajları iletiyoruz. Tabii ki benim söylemiş olduğum kelimeler, sözler kendimi bağlıyor. Her şey doğru anlamı çıkmasın. Ama genelde tabii ki tespitlerimizin doğru olduğunu sizler söylemektesiniz. Ne yapalım o zaman? Dilerseniz iki kelam diyelim mi? Haydi diyelim. Evet arkadaşlar, gezi etkinlikleri özellikle İstanbul'a yakın olan illerde yapılan gezilere sizlere katılmanız konusunda bilgiler paylaşıyoruz. Her hafta bilindiği gibi sosyal medya hesaplarımızda hangi grubun hangi tarihte nereye gittiği bilgisini iletiyoruz. Malum sonbahar, rahmetli Sezer Cumhur Önal'ı da tabii programın başında andık. Sonbahar, rengarenk yapraklar dendiğinde ilk akla gelen yedi göller. Nazlı Göl var, Sazlı Göl var, birçok göl var arkadaşlar adı üzerinde. Grupların hepsi özellikle yedi göllere etkinlik düzenliyor. Dupnisa Mağarası, Kastamonu Vala Kanyonları en çok belki de grupların sizleri götürdüğü bölgeler. Tabii etkinlikler, geziler bunlarla sınırlı değil. Amaç zaten burada bir bölgeye giderken hem makul fiyata hem de sevdiğiniz, değer verdiğiniz insanlarla bir arada olup hafta sonunu güzel yaşamak. Şimdi turizm söz konusu olduğunda en azından diyorum ki iyi bir gezgin olduğumu biliyorum. Kendimi bildim bilesi geziyorum. Ta ki eskiden böyle baran, brandalar vardı. Ağır çadırlar. Belki eskiler çok iyi bilir. O dönemden beri kampçılıkta yaptığım biliniyor. Şimdi hepsinden önemlisi turizm firmalarıyla sizler bir yerlere giderseniz Antalya olabilir, Fethiye olabilir, Kuşadası veya Bodrum. Otobüste yanınızda kimin oturduğunu bilmiyorsunuz. Kimlerle seyahat ettiğinizi, hangi otellerde konaklama yaptığınız hakkında henüz hiçbir bilginiz yok. Belki fevkalade güzel bir tatil olacak ama doğa yürüyüşü yapan grupların gezileri olduğunda gerek yürüyüşlerde gerekse daha önceden gitmiş olduğunuz gezilerde, kamplarda bir araya gelmiş olduğunuz, değer verdiğiniz, sevdiğiniz insanlar, iki tane hemcins kadın olabilir veya erkek veya sevgili veya partner olabilir. Onlar sayesinde günü güzel yaşamış olacaksınız. Neden? Çünkü o sıcaklık, o muhabbet, o samimiyet, zaten gruplar herhangi bir yere gitmeden önce ne yapıyor? Daha ciddi boyuta ulaştığı zaman etkinlikler WhatsApp'tan sizleri bir araya getiriyor. Kimileri gruplara bakıyor bakıyor çıkıyor. Ama hepsinden önemlisi sizler WhatsApp'a katıldığınızda o değer verdiğiniz, benimsediğiniz, size pozitif enerji verdiğine inandığınız insanlar diyelim ki Yedi Göllere gidiyor. Hemen grubun peşine takılıyorsunuz. Amacımız zaten nedir? Ömrün kalan kısmını hayatımızı güzel bir şekilde yaşamak. Bugüne kadar gezmemiş olduğumuz yerleri gezmek, görmemiş olduğumuz yerleri görmek. Tabii bunları yaparken de kimse cebinden çok da para harcamak zorunda değil. Ayrıntıları ne yapıyoruz? Her hafta yapmış olduğumuz doğa yürüyüşü programında şu grup buraya, falancı grup buraya gidiyor diye paylaşıyoruz. Sonrası sizlere kalıyor.
Son aylarda özellikle ben programa başladım başlayalı, yani böyle bir çalışmaya başladım başlayalı. Genelde böyle para konusu ne ben söylüyordum ne de sizler paylaşıyordunuz. Evet, gruplar içerisinde şu grupla şu bölgeye şu kadar rakama gittiğim diyorsunuz ama genelde böyle çok sizlerle bir araya gelip de para konusunu paylaşmıyorduk. Kimi arkadaşlarımız özelden yazıyor, hangi grubun kaç T L'ye, kaç liraya, nereye etkinlik açtığı bilgisini paylaşmamı istiyor. Ya ben şöyle söyleyeyim arkadaşlar, benim e, kanaatimce çok olumlu olacağını zannetmiyorum. Aslında benim kaybedecek bir şeyim yok. Ona göre belki gruplar, çok para alanlar biraz kendine çeki düzen verir. Ama bugün itibariyle böyle bir tasarrufum olduğunu söyleyemiyorum. Çünkü zaten sizler benim yapmış olduğum programda grupların ismine baktığınızda hangi grubun kaç para sizden talep ettiğini bizzat görmüş oluyorsunuz. Benim yazmam burada çok bir şey ifade etmiyor. Ama hepsinden önemlisi, mühim olan sizin hangi grupla nereye gittiğiniz önemli. Bugüne kadar gitmemiş olduğunuz yerleri, gezmemiş olduğunuz yerleri gezmenizi bizler zaten arzu etmekteyiz. Şimdi sosyallik diyoruz, muhabbet diyoruz. Tabii ki hayatımız sadece doğa yürüyüşlerinden ibaret değil. Ne var? Sinemalar var, tiyatrolar var, sergiler var. Bunları da fırsat buldukça gezmenizi öneriyoruz. Hatta bazen paylaşıyoruz hangi müzenin, hangi tarihte veya hangi saat aralığında ücretsiz gezebileceğinizi sizlere iletiyoruz. Sizler de Google'dan sorgulayın veya icabında benim geçmişe dönük, dönük yapmış olduğum programları incelerseniz hangi müzelerin hangi tarihte bedava gezilebileceğini de öğreneceksiniz. Gidilen yerlerde zaten gidilen bölgelerde, tesislerde memnuniyet had safhadaysa sizler zaten bir yıl sonra aynı yere tekrar gitmek için can atıyorsunuz. Ama herhangi bir memnuniyetsizlik varsa da grup sorumlusuna söylüyorsunuz. Gerek tesis, gerekse katılımcı, bunları dikkate alan grup sorumluları da bu bölgelere bir daha gitmiyor veya olumsuz olan bir tesiste konaklama yapmıyor. Amacımız sizlere kaynağından güzel mesajlar vermek ve her hafta düzenli şekilde haber paylaşmak. Ondan sonrası tabii ki sizlere kalmakta. Dilerseniz ağır ağır kapatalım. Yeni hafta sizlere ve ailenize sağlık, huzur ve mutluluk getirsin. Gezilen köylerden de ne olur diyoruz, alışveriş yapmayı da ihmal etmeyin. Diyoruz ki klasik bir kapanış. Siz doğa severlere, siz trekking sevenlere, siz yaşamı sevenlere. Hoşça kalın, dostça kalın, sağlıkla, mutlulukla ve esenle kalın.